Kur'an-ı Hakim, Kelamullah derken Allah'ın kelamları çok. Fakat bunların en başında en en mükemmeli Kur'an ve hakikatları. Yani sadece Kur'an'ı dinlemek değil mesele. Şu anda bir alışma hali var. Kur'an'ı dinledin miydi? Böyle güzel sesli bir hafızı oldu muydu? Tamam, iş bitti. Hayır, öyle değil. O bizim anlayışımız. Bu, bu cihete insanlar tabii bugünkü fitne zamanı çok dehşetli olduğundan yani o, o kabiliyeti, o fikir açıklığını kazanamıyor. Ekseriyeti mutlaka ile. Mesela şimdi bir kısım tasavvuf dairesinde bulunan cemaatler zikir manasında zannederek ilahiler, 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 radyolarda, televizyonlarda, toplantılarında ilahi, ilahi. Burada ben bir dereceye kadar şaibeli bakarım, şüpheli bakarım. Niye? Bu işin içinde adamlar giriyor. O mason cereyanı giriyor. Tamamen o cemaatin beğeneceği bir şekilde görüntü veriyor. Hareket hareket konuşmalar yapıyor. Hürmet ediyor aşırı. Ve avam, aa, bu ne kadar iyi bir bizim işte şeyimiz diye onun sözünü dinleme durumuna düşüyor. O da yavaş yavaş işte böyle ne ilahiler ne gibi falan diye sadece işte kulak zevki. Bana bana hiçbir şey, şey yok. İlahileri okudun muydu doğru cennete. Ya ilahiler hakkında hiçbir nakli delil yok. <laughs> Şeriatta böyle bir şey yok. Sahabilerin ilahileri yok. Geylani Hazretleri'nin ilahisi yok. Yok, yok, yok. Büyük zatların dünyasında bu yok. İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin ilahisi yok. Şimdi İmam-ı Rabbani'nin en bağlı müritleri olan izleye diyen bazıları, ooo, onun hesabına ilahi dünyası. İşte burada parmak karışıyor. Biraz o arkadaşlar, o, o Müslüman kitlelerin sözü dinlenen tarafları ki onlar da kimler nelerdi bilemiyorum ki ben uzaktayım. İkaz etmeleri gerekir. Ne oluyor böyle bu? Nedir bu? Din ilahiden ibaret miydi? Demesi gerekir. Yok, hiç ses sada yok. Gel gel bana gel. Çünkü ilahi dinlersen hoşuna gider. Dinletirsen hoşuna gider. Gelirsiniz bana. Radyolarımızı dinlersiniz, televizyonlarımıza gelirsiniz. Tamam, bizim istediğimiz bu zaten. İslam'ın gelişmesi diye bir davamız yok. E nereye gidiyor bu millet ya böyle? Kıyam, kıyameti ipe çekiyorlar.